Efendim, Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasındaki polemiğe geçelim. Anayasa Mahkemesi cezaevindeki Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay'ın seçilme hakkı ve kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlal edildiğine karar verdi. Yargıtay bu karar üzerine Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Sayın Çobanoğlu, e, ne <clears throat> olmuştu? Neden böyle bir karar verdi Yargıtay? Anayasa Mahkemesi ne dedi? Kısaca bir özetlerseniz bizlere e, bu polemiğin sebebi nedir?
Tabii tabii.
Öncelikle bununla başlayalım.
Şimdi dört beş günden beri ülke gündeminde sadece açıkçası bu konu var.
Evet.
Ee, herkes bir şekilde bir fikir beyan ediyor. Hukukçu olan da olmayan da, siyasilerden de, hukukçu olanlardan da e, farklı okumalar, farklı yorumlar geliyor.
Siyasilerden oldukça yorumlar, açıklamalar var. Hepsine geleceğiz. Evet.
E, bizler de bu programın içeriğine uygun olarak hukukçu sıfatımızla, saygıdeğer hocam profesör sıfatıyla burada bir hukukçu olarak ben e, keza bir akademisi, akademi olarak da bir yüksek lisans eğitimimizi tamamladık.
Yok estağfurullah, benim için hani onların bir vallahi değeri çok önemi yok ya.
Buralarda yer alıyoruz. E, bir, bir, bir okuma yapabiliriz, bir e, fikir beyan edebiliriz bu konuyla alakalı ve fikirlerimizin de karşılığı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bu konuyla alakalı genel olarak takip ettiğimde bir vatandaşımız da bizi izleyenlerde de bir, bir kafa karışıklığı olabilir. Yani neydi, durum neydi, ne dediler, e, karar ne çıktı, hangi suçtan?
Evet.
Ben olabildiğince bu akşam anlaşılabilir olmaya çalışacağım.
Kesinlikle biraz özetlersek. Evet.
Hukuki terminolojiden mümkün mertebe daha sakin kalarak e, bizi izleyenlere bu durumu en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Bizim bence görevimiz de bu olmalı diye düşünüyorum. Kendi fikirlerimi de bu şekilde ben aktaracağım.
Kesinlikle. Çok fazla kafa karışıklığı var çünkü.
Kafa karışıklığı var. Şimdi ne oldu olayıyla başlayalım şimdi.
Evet.
Şimdi Can Atalay, sizin de bahsettiğiniz üzere Türkiye İşçi Partisi'nden on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde genel e, milletvekili seçildi.
Evet.
Kendisi de bir avukat, bir hukukçu. iki bin on üç yılındaki Gezi Parkı eylemlerinde kendisinin Gezi Parkı davasıyla ilişkisi olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüs, Türk Ceza Kanunu üç yüz on ikinci maddesinden bir on sekiz yıl ceza aldı. Bu cezayı veren mahkeme İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ydi. Akabinde bu e, şahsın cezası istinaf tarafından onaylandı. Daha sonrasında da temyiz incelemesine geçildiği anda on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Can Atalay milletvekili seçildi. Yani seçimler gerçekleşti. O anda karar henüz kesinleşmemişti. Karar milletvekili seçildikten sonra kesinleşti. Daha sonrasında Can Atalay'ın avukatları, bak hani kesinleşmeden bir karar vardı. Ee, ey Temyiz Mahkemesi, ey e, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, sen bunu tahliye etmen lazım diyerekten bir başvuruda bulundu. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi de dedi ki ben tahliye etmiyorum. Buradaki durumu anlattı kendisine göre. Çünkü soruşturmaya e, seçilmesinden önce başlanmış bir durum vardı.
Evet.
Ve Anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci fıkrasının atfıyla on dördüncü maddesine gönderdi. on dördüncü maddesinde ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Bu suçlardan, yani yasama dokunulmazlığının istisnası olan suçlardan olduğu için ben tahliye etmiyorum dedi. Ve neticesinde Temyiz Mahkemesi kararı onadı. Karar onandıktan sonra yirmi Temmuz iki bin yirmi üçte Can Atalay'ın avukatları bireysel başvuru yaptı. Ve yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte, yani üç ay sonra resmi gazetede Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru hakkındaki Can Atalay'ın seçme ve seçilme hürriyetine ilişkin ve e, diğer hak ihlallerine ilişkin bireysel başvuru kararı yayımlandı. Şimdi bu olayın kronolojik sıralamasıydı.
Anayasa Mahkemesi hakların ihlal edildiğine karar verdi.
Kişisel haklarının, anayasal haklarının ihlal edildiğine karar verdi.
Evet.
Ve sadece bu kararla kalmadı Anayasa Mahkemesi.
Peki.
Şunları söyledi. Dedi ki sen bu şahsı tahliye edeceksin. Derhal.
Evet.
Sen on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi olarak yargılamayı yeniden yapacaksın. C M K iki yüz yirmi üç sekiz uyarınca hüküm çeşitlerinden olan durma kararını vereceksin ve kişi dokunulmazlığını elde edecek. Bu kararlarla beraber verdi Anayasa Mahkemesi. Hedef gösterdiği yerde Anayasa, e, özür dilerim İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ydi. Çünkü onun kararını verdiğini düşünerek. Şimdi geldiğimiz durumda ne oldu? Neden biz bu konuyu tartışıyor hale geldik?
Evet.
Aslında şimdi oradan da bir tekrardan başlamak lazım. Konuyla alakalı İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi anayasanın kendisine verdiği bu karar, kendisine yönelik, yani kendisini e, sıfat izafe ederek verdiği bu kararı öncelikle bir üst yazıyla şunu söyleyerek dedi ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne en son başvuru yapıldı. Seçimden sonra henüz kesinleşmediği için Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tahliye kararı vermedi. Senin muhatap olacağın yer orası aslında. Ey A Y M, on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi bir üst yazıyla dosyayı Yargıtay'a gönderdi. Çünkü en son kararı Yargıtay verdi dedi. Sen oraya bunu söyle dedi. Daha sonrasında Yargıtay'dan çıkan karar yirmi yedi sayfa bir karar çıktı burada.
Evet.
Şimdi bu kararın neticesinde de Yargıtay'ın, özet yapacağım ki çok kafa karışıklığı olmasın. Yargıtay şunu söylüyor. Diyor ki anayasanın on dördüncü maddesinde, bakın on dördüncü maddesinde ne olduğunu da biz e, buradan söyleyelim. Yani neden on dördüncü madde e, takılı bir şekilde kalıyor ya da neden burada konuşuluyor? Diyor ki on dördüncü madde, anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz.
Anayasa Mahkemesi şunu söyledi. Dedi ki Yargıtay'ın da temyiz, temyiz edilen bireysel başvuru kararında. Dedi ki peki dedi seksen üçüncü maddenin ikinci fıkrası, yani yasama dokunulmazlığının istisnası bu madde. Yani devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmaya amaçlayan faaliyetler. Can Atalay'a yerel mahkeme ve temyiz neticesinde çıkan kararda kesinleşen hükümde, on sekiz yıllık kesinleşen hükümde, bakın bunu özellikle söylüyorum, kesinleşen ve infazına başlanmış olan bu hükümde bunun yasama dokunulmazlığı kapsamında olmayacağını söyledi. seksen üç iki atfıyla on dördüncü maddeye dedi. Anayasa Mahkemesi de şunu söylüyor. Diyor ki anayasanın on dördüncü maddesinde yer alan bu hükümler yasama dokunulmazlığı dışında bırakılan suçları salt yargı organlarının kararlarıyla anlamlı bir şekilde belirlemeye ve böylece belirlilik ve öngörülebilirliği sağlayacak şekilde yorumlamaya elverişli değildir. Yani Anayasa Mahkemesi şunu söylüyor. Uzunca kararının özeti şu. Anayasa Mahkemesi. Sen diyor yerel mahkemede istinafta temyizde verdiğin bu kararı Anayasa on dörtte göre yorumladın. Dedin ki Terörle Mücadele Kanunu üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun atfıyla Türk Ceza Kanunu üç yüz on ikinci maddesinde terör suçlarından sayılan bu suçu sen Anayasa on dördün içine sokuyorsun. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı hedefleyen bir faaliyet olarak görüyorsun dedi Anayasa Mahkemesi. Şimdi yerel mahkeme istinaf ve temyiz bu şekilde söylemişti. Anayasa Mahkemesi de şunu söyledi. Dedi ki ben dedi bu hükmü böyle yorumlamıyorum dedi. Bu hükümün içerisinde belirlilik ve öngörülebilirlik yok dedi. Yani şunu söylüyor. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı hedefleyen faaliyetlerin terörle mücadele kanunu kapsamında yer almayan ifadeler olduğunu ve muğlak ifadeler olduğundan bahsediyor Anayasa Mahkemesi. Bu Anayasa Mahkemesi.
Anayasa Mahkemesi söylüyor bunu. Evet.
Yargıtay da diyor ki on dördüncü maddesi bu şekilde kesinlikle yorumlanamaz. Anayasa Mahkemesi burada yasama yerine geçerek adeta bir norm oluşturmaya çalışmış, norm ihdas etmeye çalışmıştır. Ve kendisi haksız bir şekilde bireysel başvuru kararında norm ihdas ederek ya da norm denetimi yaparak o kuralı bir yoruma oturtmuştur ve bu yaptığı yorum dar bir yorumdur. Yargıtay'ın da özetle söylediği bu. Ve Yargıtay şunu söylüyor. Yine üç bin yedi yüz on üç sayılı terörle mücadele kanunun atfıyla Türk Ceza Kanunumuzda yer alan üç yüz iki, üç yüz yedi, üç yüz dokuz, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, on dört, on beş ve üç yüz yirmi ile bu suçlar terörle mücadele kanunu kapsamında kalan ve devletin bütünlüğüne, devlete karşı, anayasal düzene karşı, hükümete karşı olan suçlardır. Yani sen on dördüncü maddede yer alan bu düzenlemeyi dar yorumlayarak Buradaki terör suçlarından olmadığını söyleyemezsin diyor. Anayasa Mahkemesi'ne söylüyor bunu Yargıtay. Peki şimdi buradaki olayı umarım e, anlaşılabilir şekilde aktarmışız.
Evet, bir, bir görüş ayrılığı var Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasında.
Bir görüş ayrılığı var. Şimdi bakın, bu görüş ayrılığının e, kimseye faydası yok. Öncelikle onu söyleyelim. Yani buradaki bu ayrılıklar, şimdi anayasa hükümleriyle beraber kendi yorumlarımı da e, aktaracağım. Ve bunun sonucunda da ben e, okuduğum, gördüğüm ve kendi fikrim olan bir çözüm yolu geliştirdim. Ve buradan da bu çözüm yolunu yine anayasa maddeleriyle ilerleyerekten aktarmaya çalışacağım.
Peki e, bu görüş ayrılığının sebebi ne? E, bu görüş ayrılığının e, ayrılığına sebebiyet vermeyecek herhangi bir kanun yok mu? Yani şuna uyulur diye.
Tamam. Tam olarak
E, bir de sorum şu, herkesin de merak ettiği, aslında izleyicilerimiz de merak ediyordur. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasında bir hiyerarşi var mı?
tabii.
Varsa nasıl bir hiyerarşi var?
Tam oradan başlayacaktım. Şimdi burada bir hukuk güvenliği ve yargı sorunu var. Bu sorunun aslında temeline inmemiz lazım bizim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi Yargıtay'la A Y M'nin karşı karşıya gelmesindeki bu durumda A Y M ile ve yani Anayasa Mahkemesi ile ve Yargıtay arasında sizin sorduğunuza direkt cevap verir. Herhangi bir hiyerarşik ilişki yoktur. Çünkü neden yoktur? İkisi de yüksek mahkemedir. Yargıtay Anayasa yüz elli dörde göre adli mercilerin en üst mercidir, en üst mahkemesidir. Ya, e, Anayasa Mahkemesi görev ve yetkileri yüz kırk sekizinci maddede yer alan başka bir yüksek mahkemedir. Yani şunu söylüyorum. Gerek adli yargının en üst merci olan Yargıtay, gerek idari yargının en üst merci olan Danıştay'ın vermiş olduğu kararlar artık kesindir. Ve bu kararların daha da üstüne gidecek, temyiz gibi onların kontrolünü sağlayacak bir mekanizma yoktur. Yani Anayasa Mahkemesi süper temyiz mahkemesi değildir. Çünkü bizim, bizim ülkemizin de olduğu hukuk sistemi kıta Avrupa hukuk sistemidir. Bizlerde olağan kanun yolları ve olağanüstü kanun yolları olarak iki çeşit kanun yolu vardır.
Yargıtay'ın verdiği karar kesin karar mıdır diyorsunuz?
Yargıtay'ın verdiği karar kesin karardır. Adli yargının neticesinde verdiği karar kesindir. Kesinleşmiştir ve infazına başlanmıştır. Anayasa Mahkemesi bu noktada ancak ve ancak iki bin on senesinde getirilen düzenlemeyle Anayasa Mahkemesi'ne kişisel olarak hak ihlali iddiasında bulunan kişilerin de bakın yalnızca anayasal, anayasal e, haklarından kaynaklı olarak kişisel ve bireysel başvuru hakkı adı altında bir başvuru yüz kırk sekizinci maddenin devamında oraya eklendi. Ve bunun neticesinde kişiler anayasal haklarının veya yargılama neticesinde kendilerinin var olan haklarının ihlal edildiğini iddia ederek Anayasa Mahkemesi'ne başvurunun önünü açıldı.
Peki.
Ama bu demek değildir ki bu başvuru, bu bireysel başvuru yolu Yargıtay'ın ve Danıştay'ın vermiş olduğu kararlar orada bozulacak, o kararlar oranın kontrol mercidir diye bir şey söz konusu değildir. Hal böyle olursa eğer adli yargı neticesinde ortaya çıkan, yani üçlü bir yargı sistemimiz vardır bizim. Yerel mahkeme kararını verir, akabinde istinafa kabil bir kararsa istinafa gider, akabinde istinafa kabil karar da yar, temyize kabilse temyize gider. Yani üçlü yargı sistemi. Biz bu yargı sistemine de, bu üçlü olağan kanun yolu sistemine de çok daha yeni geçtik zaten. iki bin on sekiz yanlış hatırlamıyorsam. Hocam değişiklik istinaf ne zamandan başlamıştı? iki bin on sekiz miydi?
E, o, o civar. Ben de tam kesin tarihini şimdi şey yapamam.
iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ya. Önceden ikili sistemdi. Yerel mahkeme vardı, temyiz vardı.
Ama bunun konuyla çok fazla bir şeyi yok bence ya.
Yok, alakası yok. Ben şimdi ama Meltem Hanım Anayasa Mahkemesi yerlerini sor diyor.
Tabii. Yani hayır.
Onu tam anlat, yani anlaşılabilir olmak için söylüyorum.
Peki.
Netice itibariyle bir hiyerarşi olmadığını anlatmaya çalışıyorum ve Anayasa Mahkemesi bir süper temyiz mahkemesi değildir. Anglo-Sakson hukuk sisteminin uygulandığı Amerika, Kanada gibi ülkelerde bir yerel mahkeme vardır, bir de yüksek mahkeme vardır. O yüksek mahkeme e, Supreme Court denilen işte e, süper temyiz olarak aslında dile getirilir ama bizim ülkemizde böyle bir sistem değildir bu.